Merhaba değerli bonsai dostları. Ee, bugün karşımızda bir yerli e, kara ağaç var. Ee, bunu e, bundan üç dört sene önce e, değerli bonsai dostu Şafak ya da Doğu Bonsai olarak onu tanıyorsunuz. O bana bunu vermişti. Ee, yukarıda gördüğünüz videoda e, ilk geldiği dönemdeki saksı değişimiyle ilgili videoyu ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz. Evet, Şubat ayına geldik. E, bu yaşlı bir çalışma e, ve e, bu saksıda ikinci yılını geçirdi sizin de gördüğünüz gibi. Ve yeni yaprakları çıkmaya başladı. Artık e, toprağını yenilemek gerekiyor. Bir de kök sisteminde bakalım e, ne tür bir gelişim oldu. Onları göreceğiz. Özellikle Instagram'da da e, bana bu soru çok soruluyor. Ne zaman saksı değişimi yapmalıyız? Ee, özellikle bunun gibi daha yaşlı ağaçlarda yapraklar biraz daha çıktığı zaman yapmak çok daha doğru. Ee, ama siz bunu mesela yaprak tomurcukları açılmadan önce de e, yapabilirsiniz. E, yani aslında bitkiye su yürümeden önce. Artık bu bitkiye su yürüdü ama dediğim gibi e, bu biraz daha yaşlı olduğu için e, şu dönemde e, saksı değişimi yapmak daha mantıklı oluyor. Çünkü e, daha erken bir dönemde e, bunu yaparsam, yani yapraklar açılmadan daha yaşlı türlerde e, uyanması biraz gecikebiliyor. E, Şu an hazır uyanmışken e, ve potansiyel olarak e, tüm gelişme noktalarında hormonal olarak oksinlerin aktif olduğu bu dönemde bu işlemi yapacağım. Ve e, genelde de bu budama işlemini, kök budama işlemini de üçte birinden daha fazlasını budamayacağım. E, şimdi zaten hep beraber ağacı saksından çıkarıp e, bir görelim bakalım nerelerde problem var. Bakın e, mesela şuradan bir e, sürgün geliştirmiş. O sürgünün bize pek bir e, yararı yok. O yüzden buradan onu alacağım. Sizin de gördüğünüz gibi. E, şurada bir tane daha var. Onu da alacağım. Bu ağacın e, diğer kısmı kes büyüt tekniğiyle yapıldığı için e, burada ciddi anlamda bir e, budama izini göreceksiniz. E, ağaç kapatmaya çalışıyor zaten. E, buradan kesildikten sonra e, şurada gördüğünüz gibi buradan bir gelişim süreciyle beraber e, büyümeye devam ediyor. E, bunun da bir alt kısmı vardı. Dediğim gibi bir önceki videoda bahsettiğim gibi. E, o alt kısmı da ayrı olarak gelişiyor, yetişmeye devam ediyor. E, bir diğer videoda da onu paylaşacağım sizlerle. Hadi gelin bakalım bir saksısından çıkaralım. E, neler değişmiş görelim. Öncelikle ilk yapacağım işlem e, daha önceden e, ağacın e, saksıya daha sağlam tutunabilmesi için e, koyduğum bu güvenlik telini buradan e, sizin de gördüğünüz gibi yavaş yavaş e, çıkartalım bakalım. E, evet, çıkardık. Daha düzgünce çekebilecek miyiz bir görelim. Bu arada e, Üstünde bolca yabani ot yetişiyor. Biliyorsunuz dışarıda olduğu için bu kuru yabani otları da şöyle biraz alalım. Aslında gördüğüm kadarıyla toprak konusunda da gayet iyi görünüyor ama bir dediğim gibi belki de çok az bir toprak takviyesi yaparak kök gelişimine bağlı olarak değiştirebileceğiz saksısını. Şöyle yatırdıktan sonra ben şuradan alttan onu tutan teli bir şöyle alacağım. Evet. Şimdi bakalım buradan sizin de gördüğünüz gibi çıkartıyorum. Güvenlik teli takıldı. Bunu da şöyle çıkartalım. Evet, saksıdan şöyle ayırdık. Gördüğünüz gibi bir kalıp şeklinde geliyor. Bunun sebebi köklerin bir kalıp mantığında gelişmesi. Şimdi saksının altındaki fazlalığı atıp şöyle koyacağım. Sizin de gördüğünüz gibi e, gayet güzel bir, bakın çok güzel kökleri var. Buradan görüyorum. Hatta size de göstereyim şu noktada. Ee, çok fazla kök budaması yapmayacağım. Lakin şöyle almak daha mantıklı sanırım. Burada işlemi yapalım. Şu şekilde görüyorsunuz. Kökleri böyle tarıyormuş gibi açıyorum şu anda. Gayet güzel bir gelişim olmuş. Bu işlemi düzenli olarak yapmalıyız. Çünkü saksıda kültüre ettiğimiz bitkiler ve kökler ne yazık ki kaçacak bir yer bulamadığı için sürekli olarak saksı içinde ekvator konumuna göre dönmeye başlıyor. Bu döngü bir tur, iki tur, üç tur derken köklerin hepsi birbirinin içine giriyor ve bitkimiz daha sonra kendi kendini boğmaya başlıyor. Eğer düzenli olarak kök budaması ve toprak değişimi yaparsanız bitkiniz çok daha sağlıklı gelişmeye devam edecek. Bakın gördüğünüz gibi azaltıyorum şu anda Köklerin etrafındaki toprağı da alıyorum. Ama kökleri de çıkarıyorum. Ama çok fazla çıkarmayacağım dediğim gibi. Çünkü hala daha bir gelişme süreci var bu bonsai'nin. Tam bir bonsai olmadı. Belki size gerçekten etkileyici, güzel görünüyor olabilir ama daha toparlanması gereken çok nokta var. Şöyle bir dediğim gibi biraz şöyle açalım. Çok da güzel mikordiza kokuları geliyor. Daha önceden e, toprağına eklemiştim. E, biliyorsunuz mikordizalar e, simbiyotik yaşam formları köklerle beraber e, bitkinin köklerine yerleşip e, onun e, bitki besinlerini e, bitkiden önce alınıp bitkiye yararlı hale getiren mikroorganizmalar. Bonsai'de çok sık e, işimize yarayacak e, simbiyotik yaşam formları bunlar. E, bunları piyasada bulabilirsiniz. E, çünkü doğada zaten bunlar var. Ama e, saksıda kültür edilen bir bitkide e, bunlar ne yazık ki yok. Bakın sanki e, saç e, gibi hepsi çıkmaya başladı kökleri. Şimdi işlemi yaptık. Artık e, kökleri budamam gerekiyor. Şöyle biraz daha düzenleyelim. Fazla olan kökleri alacağız. Kökleri budamaya başlayalım. Sizin de gördüğünüz gibi epey bir kökü budadık. Şöyle alt kısımlardan da biraz alalım. Bize bir referans oluyor bu e, sehpa. Gördüğünüz gibi. Şu anda aslında yeterli. Şimdi saksıyı bir temizleyip tekrardan aynı saksıya dikim gerçekleştireceğim. Sizin de gördüğünüz gibi saksı tabanına daha iri parçaları yerleştirdim. Sabitleme telini koydum. Şimdi aynı saksısına yeniden yerleştireceğiz. Öncelikle yeni toprak karışımını saksının orta kısmına yine kubbe yapacak şekilde yerleştiriyorum. Çünkü bitkiyi oturttuktan sonra şöyle bir çevirme hareketi yaparak bu kubbenin üstüne basınç uygulayarak bitkiyi yerleştireceğim ki e, e, alt kısımdaki o e, noktaya tam olarak temas etsin ve e, Kökleri yeni toprakla bütünleşsin. Uygulamada e, dediğim gibi gelişeceğini düşündüğüm için üç ay yavaş salınımlı Osmocote gübre ekliyorum toprağına. Bu onun üç aylık gelişme dönemi boyunca akıllı gübre olan Osmocote sayesinde daha iyi bir şekilde gelişimini sağlayacak ve bu sayede gübreleme ile de uğraşmayacağım. Şimdi alalım bitkimizi. Bakış açımıza göre, bakış yönümüze göre e, takribi olarak şöyle ben kendimi bakış yönüme göre çevireyim. Bakın şimdi yerleştiriyorum bitkiyi tam saksının orta kısmına. Hatta biraz sola doğru kaydıracağım. Evet ve şu twist hareketini bakın bastırarak yapıyorum. Dikkat ettiyseniz e, bitki tam oturdu şu anda. Evet, saksımıza tam oturdu. Güvenlik telimizi de bağladık. Şimdi topraktaki boş alanlara gördüğünüz gibi yeni toprağımızı yerleştiriyorum. <coughs> Evet, havaların bir sıcak bir soğuk gitmesi de e, bizi hastalıklar konusunda biraz e, hassas yapıyor. Malum. Şimdi biraz böyle toprağa boca ettikten sonra tabii ki çubukla bu ara boşlukları şu açıyla e, köklerin altına doğru yeni toprağa ittiriyorum. Sizin de gördüğünüz gibi zaten ittirdikçe toprağın seviyesi azalıyor. Aşağı doğru gidiyor gördüğünüz gibi bakın. Gittikçe azalıyor bakın. Çünkü orada boşluklar var. O boşlukları yeni toprakla doldurmuş oluyorum. Gördüğünüz gibi toprağın seviyesi düştü. Şimdi tekrardan bir tur daha yeni toprak takviyesi yapacağım. Bazen soruyorlar ya bu, hocam bunu niye böyle yapıyoruz falan diye. Ee, eğer bunu yapmazsak işte o boşluklar oluşur ve o boşluklarda kökler toprakla buluşmadığı için e, ne yazık ki köklerin istediği o e, toprak havası koşulları oluşmaz. E, toprak, kökler çok fazla havayla temas ederek e, ve aynı zamanda tutunacakları yüzey azaldığı için bitki gelişiminde yavaşlamalar, gelişiminde ciddi sorunlar olur. O yüzden e, bu yaptığımız işlemle e, aradaki bütün boşlukları dolduruyoruz. İşte bu vurma işlemi.
İşlemin tamamlanmasını sağladı. Evet değerli bonsai dostları, saksılama işlemi bitti. Bakış yönümüz bu. Birinci dalımız, ikinci dalımız, üçüncü dalımız da geride burada. Planlandığı gibi gidiyor. Aslında e, telleme yapılarak dalların biraz aşağıya alınması ve şu ön kısmın biraz daha e, belirgin hale getirilmesi gerekiyor ama şu an için erken. Dediğim gibi bu bir bonsai adayı. Hala daha tam bir bonsai değil. E, şunu merak edebilirsiniz, niye bu kadar uzun? E, bu dalın kalınlaşması için biz buna kurbanlık dal diyoruz. E, bunun uzamasına izin vermemiz gerekiyor. Bu ne kadar uzarsa bu kısım o kadar çabuk kalınlaşacaktır. Eğer bunu buradan keserseniz kalınlaşma daha yavaş olur. Ama gelişime bırakırsanız yükseldikçe kalınlaşma devam edecek ve istediğimiz yapı oluşacak. Tabii burada enerjiyi de kontrol ederek budamalarla bu bölgedeki yaprak ve dalcık sayısını arttırarak, yani folyaj dediğimiz kısmı arttırarak da görselliğini sağlayacağız. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalımda hemen hemen hem yaprak döken türler, hem ibreli türler, hem de sürekli olarak yeşil yapraklı, yani tropik ve diğer tabiriyle subtropik türlerinde anlatıldığı birçok video içeriği bulunmakta. Dediğim gibi saksı değişim zamanı önemli. Tekrardan belirteyim. iki yılda bir kesinlikle bonsai'lerinizin saksı veya toprağını değiştirmelisiniz. Ben yine aynı saksıya ektim. Bonsai'ler yaşlandıkça hemen hemen aynı saksıları uzun süre kullanabilirsiniz. Zaten bu bağlamda da dikkat ettiyseniz dalların iz düşümü saksıların şu hizasına geliyor. Hatta bu dalın biraz daha kesilmesi gerekiyor ama dedim ya, gelişme kısmında benim çok bir acelem yok. Bonsai öncelikle çok sabır isteyen bir iş. Bir anda oluşmuyor bu çalışmalar. Değerli bonsai dostum Şafak'ın bana verdiği bu ağacı en iyi şekilde bakmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi geliştirmeye çalışıyorum. Şimdilik gayet iyi gidiyor. Bir aksilik olmazsa yıllar yıllar sonra da farklı videolarla yine bu ağacı görmenizi isterim. Öncelikle videolarımızı izlemeye dediğim gibi devam edin lütfen. Beni takip etmeye devam edin. Instagram'dan sorular sorabilirsiniz. YouTube'dan sorduğunuz sorularda görsel paylaşamıyorsunuz. O yüzden sizi mesajlarla Instagram sayfama yönlendiriyorum. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, iyi günler diliyorum.